Hazırladığımız limonatayı şimdi servis edebiliriz. Geniş, ağzı büyük bir bardağa 4 küp buz. Hemen limonatamızı bardağımıza ilave edelim. Ardından garnitür olarak seçmiş olduğumuz mevsim meyveleri ve ardından nanemiz. Hemen servisimizi güzel bir şekilde hazırlayalım. Mevsim meyvelerimizi bardağımıza buzla beraber koyduktan sonra, limonatamızı da ekledikten sonra üzerine taze nanemizi koyuyoruz. Nane limonataya mükemmel bir tat katıyor. Ve bu şekilde limonatamız servise hazır mevsim meyveleriyle birlikte. Afiyet olsun.